Arkadaşlar, bu dersimizde CSS Flexbox'lara giriş yapmış bulunuyoruz artık. Flexbox dediğimiz Flexible Box Layout'tan gelir ve bunlar web sayfalarında esnek ve uyumlu tasarımlar yapmak için kullanılıyor. Örneğin bir web sitemiz olsun. Burası üst menü kısmımız olsun, header kısmımız. Burası işte content kısmı, içerik kısmı gibi. Biz bunları CSS Flexbox ile çok kısa ve basit bir şekilde web sitelerimizi temasını çok basit bir şekilde oluşturabiliyoruz Flexbox'larla. Flexbox dediğimiz tek boyutlu, tek eksenli bir düzen sistemi. Burada olduğu gibi CSS Grid'de hatırlıyorsanız iki boyutlu bir eksenli tasarımımız vardı. Burada tek boyutluya düşecek. Yani elemanlar burada arkadaşlar yatay ve dikey şekilde, column şekilde hizalanabilir Flexbox'larda. Sizler için bir tablo oluşturdum. Neden Flexbox ya da neden CSS Grid'de, ikisini de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Hangisini daha çok hoşunuza gidiyorsa kullanım şekli. Ama burada Flexbox'larla ilgili ve CSS Grid'lerle ilgili bir tablo hazırladım. Düzen tipine baktığım zaman tek boyutlu ve satır veya sütunlardayken burada 2D. Hem satır hem sütun. Esneklik bakımından baktığımızda elemanlar esnek olarak hizalanabilirken yine burada sabit ve esnek alanlar belirlenebilir CSS Grid kısmında. Kullanım amacına baktığım zaman basit düzenler, küçük bileşenlerken kompleks sayfalar biz CSS Grid'lerde daha çok kullanıyoruz. Ben CSS Grid'leri size anlattım. Hatta bununla ilgili bir tane web sitesi bile oluşturmuştuk. Aynı web sitesini bakın, web sitesini tekrardan açacağım ben sizlere. Şöyle gelelim. Şuradaydı web sitemiz. Bakın arkadaşlar, bu web sitesini biz CSS Grid'lerle oluşturmuştuk. Şöyle bir responsive tasarım da eklemiştik hatta. Şurayı biraz yakınlaştıralım. Bakın, bu web sitesinin aynısını, aynı tasarımı Flexbox'lar ile de yapmayı göstereceğim. Bunlar bizim temel farklarımız arkadaşlar. Zaten tabloda yazıyor. Bunları çok değinmeyeceğim. Genelde böyle uygulama üzerine anlatacağım ama şurada bir de benzerlikleri var. Tabloyu bir göstereyim ben size. Sizler durdurup okuyabilirsiniz ama dediğim gibi yani bunları böyle anlatmak yerine web sitesi yaparken konuşmak daha zevkli, daha eğlenceli olacak. Buralar sıkıcı kısımlar tabii ki de. Hangi durumda işte Flexbox kullanılır, hangi durumda gridler kullanılır. Dediğim gibi bunları biz uygulama yaparken bahsedeceğiz. Ama dediğim gibi yani ister Flexbox ister grid, ikisinde de aynı web tasarımlarını nasıl oluşturduğuna dair farklı farklı örnekler üzerinde bir önce gösterdiğim alışveriş sitesinin aynısını Flexbox üzerinde de göstereceğim. Farklı web siteleri yapmayı, baştan sıfırdan web sitesi yapmayı hem Flexbox hem de grid ile ilgili 4-5 tane web sitesi yapmayı göstereceğim.
Bu derste sözel kısmı bitirdik. Şimdi Flexbox'ta kullanacağımız bir tane tema oluşturalım. Her seferinde çünkü Flexbox'la ilgili bir sürü komutlarımız olacak. Her seferinde oturup bir tasarım yapmak istemiyorum. Bunun için bir tane tasarım oluşturacağım. Bu tasarım üzerinden hepsini tek tek göstermiş olacağım. Tasarım da çok öyle şey değil, zaten bildiğimiz komutlar olacak hep. Klasör oluşturuyorum. 89 Flexbox, hatta hem şöyle tanıtım tire tasarım Flexbox, hatta tasarım Flexbox desek daha iyi olacak. Yeni bir dosya oluştur diyorum. Index.html ve yeni bir dosya daha oluştur diyorum. Style.css. Burayı kapatıyorum. Sayfamı da şöyle ikiye böleceğim. Evet. Index.html dosyama gelip ünlem yapıp enter'a basıyorum. Şimdi benim oluşturmak istediğim ilk önce nokta container adında bir tane divim olacak. Kapsayıcı bir divim. Ve nokta box olsun çarpı kaç tane olsun? 9 tane şöyle divlerimiz olsun. Buraya kutu 1 yazacağım. Aynısını kopyalayacağım. Ve 9. Şimdi aynı zamanda bunlara box 1 vereceğim. Box 2. Hem box kullanacağım hem de box 1, 2, 3'leri ayrıca kullanacağım. Sağ tıkla Open with Live Server diyorum. Esnek kutu yapımız daha halen gelmedi. Normal bir kutu yapımız geldi. Şimdi şu box'lara nokta box 1 diyorum. Şu parantezimi açıyorum ve background color'ı aynı zamanda stil dosyamızı sayfamıza da dahil edelim. Style.css kopyalayacağım hızlı hızlı. Box 2'nin rengi ise aquamarine olsun. Box 3. Buralar arkadaşlar sizler de hızlı hızlı geçebilirsiniz tabii ki de. Ben biraz böyle renklendirme yaparak geleceğim. Renklendirme yapmayı biraz sonra neden yaptığımı anlatacağım. Onun için derslerde anlatacağım daha doğrusu. Evet, kutularımızı renklendirdik. Artık Flexbox ile ilgili kullanacağımız kodlarımız bunlar olacak. Tüm derslerde Flexbox ile vereceğim tüm örneklerde ben bu kodları kopyalayarak yapacağım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.